Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dizileri öğreneceğiz. Bundan önceki derslerimizde hep sabit değişkenler kullanıyorduk. Bunlara sayı ya da metinsel değerler atıyorduk. Dizilere birden fazla değer atayabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin bir dizi tanımlayalım. Bunun için Dreamweaver'ı açalım arkadaşlar. Boş bir P H P sayfası. Her zaman olduğu gibi kodlarımızı yazıyoruz. Bir dizi tanımlayalım demiştik. Dizileri de değişken tanımlar gibi dolar işaretiyle tanımlıyoruz arkadaşlar. İsmi de dizi olsun. Pardon. Dizi dedik. Ee, dizilere birden fazla değer atayabilmemizi sağlayan komut array komutu arkadaşlar. Dizi yazdıktan sonra, daha doğrusu tanımladıktan sonra ismimizi array yazmamız gerekiyor. Parantez açıyoruz. Ee, tanımladığımız, yani tanımlayacağımız değer eğer bir metinsel ifade ise çift tırnak ya da tek tırnak içinde yazmam gerekiyor. Ama sayıysa yazmama gerek yok. Ee, yazalım. Mesela ismimi yazayım. Yazdığımız değerleri virgüllerle ayırmamız gerekiyor. Gündoğdu yazalım. Bir de sayı yazalım. Ne demiştik? Sayılar için tırnakla ayırmamıza gerek yok demiştik. Bir de üç olsun. Yine noktalı virgülle kapatıyoruz arkadaşlar. Ee, tamam, dizimizi tanımladık. Peki bunu ekranda nasıl göstereceğiz? Normalde nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Echo yazıyorduk. Değişkenimizin ismini yazıyorduk. Dizilerde öyle yapmıyoruz. Bir echo yazalım ama yine de ne olacağını görelim. Dizi dedik. Kaydedelim. Save as. Ders dört nokta P H P diye kaydediyorum. Yine türünü P H P olarak seçiyorum ve ilk XAMPP çalıştırmamız gerekiyor her zaman olduğu gibi. Çalıştırdım arkadaşlar. Tarayıcımı açıyorum ve ne yazıyorum? Localhost diyorum. Ders dört nokta P H P. Gördüğünüz gibi hata verdi arkadaşlar. Array yazdı. Hemen gelelim sayfamıza. Neden array yazdı? Çünkü bizim değişkenimizde birden fazla değer var. O yüzden direkt array komutunu okudu. Dizileri ekranda göstermek istiyorsak, e, örneğin ben birinci değerimi göstermek istiyorum. Bunu köşeli parantezler içinde yazmam gerekiyor arkadaşlar. Daha doğrusu köşeli parantez içinde indis değerini yazmam gerekiyor. İndis değerlerini I D numaraları gibi düşünebiliriz. E, sıfırdan başlıyor. Mesela Figen'in indis numarası sıfırdır arkadaşlar. Gündoğdu'nun birdir, birin ikidir, ikinin üçtür. Bu şekilde devam eder arkadaşlar. Sıfırdan başlıyor.
Ben mesela e, ekranda Figen'i görmek istiyorsam, yani e, ilk değişkenin değerimi görmek istiyorsam onun indis numarasını yazacağım. Neydi? Sıfırdı. Köşe parantezi içine girdim ve kaydettim. Bakalım ne yazacak. Gördüğünüz gibi Figen yazdı arkadaşlar. İndis numarası sıfır olduğu için ilk onu gösterdi. Gündoğdu'yu görmek isteseydim bir yazacaktım. Onu da yazalım hemen. Kaydedip bakalım. Gördüğünüz gibi onu da gösterdi. E, dizileri bu şekilde ekranda gösteriyoruz. E, peki bütün elemanları nasıl göstereceğiz? Bir de ona bakalım. Bunun için kullandığımız bir komut var arkadaşlar. Bu komut da print r komutu. Yani bunu da göstermek istedim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yani bu komut, bu komut dizideki bütün elemanları indis numaralarıyla bütün bir şekilde ekranda gösteriyor bize. Ee, nasıl kullanıyoruz? Kullanım şekli nasıl ona bakalım. Print alt tire r diyoruz. Ee, parantez içinde tanımladığımız dizi değişkenimizi yazıyoruz ve kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar indis numaraları, numaralarıyla birlikte e, bize değerlerimizi gösterdi. Bu şekildeydi. Başka bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Döngülerde çok kullanacağımız bir fonksiyon var. E, bize bir dizide kaç eleman var bunu gösteren bir fonksiyon. Count fonksiyonu bu arkadaşlar. Nasıl kullanıyoruz? Bunları sileyim hepsini. Farklı bir değişken, pardon dizi oluşturalım. Ne olsun? Sayılar dizisi olsun mesela. Ne demiştik? Birden fazla değer verebilmemizi, girebilmemizi sağlayan komut array komutuydu. Yazdık. Sayı olacağı için tırnak içinde yazmama gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş elemanlı bir dizimiz olsun. E, bunu ekranda nasıl göstermem gerekiyor? Hemen ona bakalım. Echo yazıyoruz. Echo dedikten sonra count yazıyorum arkadaşlar. Parantez içinde tanımladığım dizimi yazıyorum. Tırnağı kapatıyorum. Bakalım ekranda ne yazacak? Kaydettim. Gördüğünüz gibi bize tanımladığımız dizinin eleman sayısını verdi arkadaşlar. beş elemanlı olduğu için beş yazdı. E, count fonksiyonunun kullanımı da bu şekilde. Bir de e, nasıl yazalım? Şu şekilde yazalım. Mesela ekranda desin ki sayılar dizisinde bulunan eleman sayısı beştir diyelim. Yani şu şekilde. Şu sayılar dizisini ekranda göstersin isim olarak. Önceki örneklerde yaptığımız gibi. E, ve eleman sayısını bize versin. Bunu nasıl yapacağız? Şunu yorum satırı haline getirelim.
Echo ile başlıyoruz her zaman olduğu gibi. E, tırnak açıyorum. Normalde nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Sayılar dizisini görmek istediğim için sayılar yazıyordum değişkenimle birlikte. Sayılar dizisinde bulunan eleman sayısı dedim. Boşluk bıraktım ve kapattım. Birleştirmek için neyi kullanıyordum? Noktayı kullanıyordum. Hatta şurada boşluk bırakalım. Nokta dedim. E, nasıl kullanıyorduk count'u? Count yazıyorduk. Parantez içinde e, tanımladığımız dizimizi yazıyorduk. Ve bize eleman sayısını gösteriyordu. Sayılar dedim ve kapattım arkadaşlar. E, şimdi böyle yazarsak bir önceki örnekte olduğu gibi hata verecek. Çünkü P H P bu sayılar dizisini okuyacak arkadaşlar. Yorumlayacak ve array yazacak tekrar. Bir bakalım yine de nasıl yazdığını. Kaydettim. Gördüğünüz gibi az önce olduğu gibi array dizisinde bulunan eleman sayısı beş dedi. Birden fazla değer olduğu için okudu direkt onu. Ee, ama ben ne istiyordum? Direkt sayılar yazmasını istiyordum. Ee, ya bunun için kullandığımız bir yöntem var. Bunu da aklınızda bulunması için böyle bir örnek yapmak istedim arkadaşlar. Eğer P H P'nin yorumlamasını istemediğim, yani ekranda ismin gözükmesini istediğim bir değişken varsa değişkenin başına ters e, slash eğik çizgi işaretini koyarak bunu sağlayabilirim arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bakalım nasıl gözüktüğüne. Gördüğünüz gibi istediğim şekilde gösterdi. Sayılar dizisinde bulunan eleman sayısı eşittir beş dedi. Yani aklınızda bulunması için göstermek istedim bu örneği de. E, diziler konusu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.